Haftalık burç yorumlarımız. Evet sevgili balıklar. Evet, şimdi balıklar Neptün retrosu geçiriyorlar. Artı tabii ki 9 Kasım 15 Kasım arasında balıkları neler bekliyor, onlara geçmeden önce İzmir'de yaşayan, özellikle tabii ki bütün İzmir'de de bütün 12 burcun insanları yaşıyor ama balık burçlarına, İzmir'de yaşayan balıklara da geçmiş olsun diyoruz tüm İzmir'e. Ben bir İzmirliyim. Yıllarca İzmir'de yaşadım. Üstelik Bornovalıyım. Bornova'da yaşanan, Manavkuyu'da yaşanan olaylar hepimizin canını yaktı. Bir sürü dostlarımız, arkadaşlarım, komşularım hala orada oturuyorlar. Evet, İzmir belki de doğduğumdan beri böyle bir deprem geçirmedi. Evet, hep biliriz. Zemini çok fazla kaygandır İzmir'in, deprem bölgesidir. Genel genel doğduğumdan beri minik minik arklı depremler olur. Ama hiçbir zaman bu boyutta olmamıştı. Peki biz bu boyutu neye bağlıyoruz sevgili arkadaşlar? Gökyüzünde büyük bir gezegen karmaşası var. Evet, zaten bu korona da buradan patlıyor. Dünya 170 senede bir değişim yaşar. Bu üstelik Mars'ın da Jüpiter, Satürn, Plüton'a kare yapması 450 senede gelen bir olay ki bu olay büyük bir karmaşa yaşattı hayatımızda. Önce dünyanın düzeni bozuldu. Salgın hastalıklar. Ne güzel 2019 senesinin ikinci yarısı, 2020'nin ilk ayları ne kadar iyiydik. Hiç böyle bir şey düşüncemiz aklımıza gelir miydi? Gerçi 2008 senesinden beri Plüton Oğlak Burcu'na geçtiğinden beri içimizde birçok astroloğun içi pırpır etmeye başladı. Zaman zaman bunu dikte etmeye çalıştık ama göz ardı da ettiğimiz oldu. Çünkü hayat o kadar hızlı bir şekilde akıp gidiyor ki sadece astrolojiyle yatıp kalkmaya çalışırsak günlük hayatımızın temposunu götüremeyiz. Ama bütün astrologların söylediği gibi bu büyük gezegen transitleri bizim hayatımızdaki yaşam taşlarımızı yer yerinden oynatır gibi oynattı. Ve tabii ki yaşantımızın en küçük birimlerine yansıdı. Bu arada İzmir'e büyük geçmiş olsun diyoruz. Yakınlarını kaybeden ne kadar arkadaşlarımız, dostumuz ve İzmir halkımız varsa başları sağ olsun, geçmiş olsun. Ben hala etkisinden kurtulamadım. Çünkü astroloji yorumu yapmak bile konuşurken çok fazla içimden gelmiyor. Ama sonuçta biz bir astroloğuz, olayları anlatmak zorundayız. Sevgili balıklar, Neptün size sezgilerinizi daha arttırırken bu hafta çok çok dikkatli olun. Merkür'ünüz artık balıklar 7. evinizden 8. evinize geçiyor. Bu sizin için 6. evinizden 8. evinize geçiyor. 6. eviniz dikkatli olmanız gerekiyor. Venüs orada.
Ve aynı zamanda Merkür artık Akrep Burcu'nda Salı günden itibaren 9. evinizde çok daha gezmeye başlayacaksınız, dolaşmaya başlayacaksınız. Sezgileriniz çok kuvvetleniyor ama dikkat etmeniz gereken çok şey var. Öncelikle para eviniz dediğimiz sevgili Koç'ta ikinci finans eviniz dediğimizde evinizde bir Mars retrosu vardı. Hafta sonuna doğru Cuma'dan sonra ayın 14'ünde Mars retrodan kurtulacak. Para akışkanlığınız artacak. Ama pazar günü Akrep Burcu'nda bir yeni ay doğacak. Yeni ay yeniliklerdir, duyguların yenilenmesidir. Aynı zamanda orada bir Merkür de oluşacak. Merkür düşüncelerin şekil değiştirmesi, yenilenmesi, sizi daha farklı boyutlara taşımak gibi düşünebiliriz. Ama birçoğunuz yolculuklar yapacak. Birçoğunuz kendinizle ilgili yeni keşiflerde bulunacaksınız. Kendi düşünce sisteminizi gözden geçireceksiniz. Hisleriniz kuvvetlenecek. Ruhsal yolculuklar, ruhani yolculuklar, bunlar sizin için çok daha önemli olacak. Aşkları ve duygularınızı çevrenize çok daha rahat yansıtacaksınız. Yeni ayla birlikte içinizde kıpırdanmalar olacak sevgili balıklar. Uzun süredir beklediğiniz, o düşündüğünüz olaylar, sezgilerinizin ne kadar doğru çıktığını, hani rüyaların gerçek olması gibi güzel şeyler de olacak. Ama yine de çok dikkatli olun. Çünkü 7. evinizin yöneticisi Merkür sizin 9. evde hata yapmanızı ve ani kararlarla ani gelişimlere doğru koşmanızı, düşünmenizi istiyor. Biraz dikkatli olun karar verirken, çevrenizi de dinlemek zorundasınız. Ama ne yaparsanız yapın sevgili balıklar, sezgileriniz bu hafta muazzam güzel çalışıyor. Akrep'le çünkü Neptün çok güzel bir iletişim içinde, yapacağınız çok şeyin altını çize çize gidiyorsunuz. Para evinizde çok hareketli olacak diyoruz ve sevgili balıklarımıza güzel bir hafta diliyoruz.